Uzun mesafeli gönderme hazırlığında. Vazgeçti Liman. Crespo havalandırıyor ceza alanına doğru. Şimdi Davinson topuk pası, ceza alanı, gol pozisyonu, şut gol! Top ağlara gitti Crespo. İkinci dakika Crespo. Bu arada offside bayrağı havada. Yarı otomatik offside sistemine göre şimdi ekrana geliyor. Viva'daki VAR merkezinden gelen görüntü. Davinson offside pozisyonunda kalmıştı. Son dönemde kalede Muhammed vardı. Bu arada bir hata geldi kaleye doğru. Amrabat bu hatayı golle sonuçlandırmak istedi ama olmadı. Hemen kullanıyor İrfan Can. Szymański ceza alana doğru Fred. Açıdan aldı. Ortaya dönemedi. Savunmadan seken top. Fred'in penaltı beklentisi var. Pozisyon görüntüde. Şimdi Kostic'en pas. Szymański tekrar orta. Ceza alanı, kale alanı Dzeko. Top direkt dibinden dışarıya çıktı. Son bir müdahale var diyor hakem. Korner. Oğuzhan Fred'e. Fred havalandırdı. Ceza alanı Osayi Samuel. Sırtı kaleye dönük bıraktı. Dzeko! Son anda Deniz. Deniz'in müdahalesi korner. Böyle bıraktı Osayi Samuel. Sol ayak. Crespo istediği gibi çeviremedi. Adeta pas oldu İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can sıyrılma arayışında. Sola döndü. Ceza alanı içi. Oğuz Aydın. Şut pozisyonu. Oğuz dışarıya. Bir kez daha kaleyi yokladı. Asfaltta top dışarıda. Oğuz Aydın. Livakovic bir kez daha bu arada kendini yere bıraktı sevgili seyirciler. Ve kalan dakikalarda Ertuğrul Çetin'i izleyeceğiz. Deniz havalandırıyor ileriye doğru. Becao Piontek'e izin vermedi ama Kemen ayakta kaldı. Kemen'den sol kanada şimdi Davinson. Geriden Lima'nın desteği var. Davinson sokuluyor ceza alanına. Davinson orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Uzak bölgeye gol pozisyonu dışarıya. Dokunamadı. Yakın mesafe Deniz Türüç. Sofyan Amrabat. Orta. Ceza alanına Berat. Çağlar bir kez daha dokundu. Ceza alanı içinde tehlike var. Gol pozisyonu. Geriye doğru. Şut İrfan Can. Deniz ikinci hamle. Oğuz Aydın atak sürüyor. Orta. İsabetli değil Davinson. İrfan Can. Çağlar ileride kaldı. Ona doğru Çağlar yükseldi. Kafayı vurdu. Son anda Deniz. Çağlar kafayı vuruyor. Deniz Dilmen. Bir korner daha. Amrabat ilk hamleyi o yapıyor. Szymański. Berat.
Araya girdi Kostic, izin vermedi Deniz Türüç'e. Atağını başlattı Fenerbahçe'nin. Filip Kostic süratle taşıyor topu. Ortaya döndü. Szymański. Szymański'nin pası. Dzeko. Dzeko ceza alanı üzeri. Şut! Nefis bir gol! Süper bir gol! Edin Dzeko! 42. dakika. Fenerbahçe 1-0 önde. Edin Dzeko attı. Ceza alanı ön çizgisi üzerinde. Köşeye doğru çok iyi bir vuruş geldi Edin Dzeko'dan. Süper Lig'de 9. golü. Dzeko ileride. Topu istedi. Dzeko, Hüseyin Ba ile mücadelesi. Dzeko çizgi üzerinde. Tuttu oyunda. Ortaya döndü. Out. Topu rakibine Ba'ya çarptırmak istedi. Dzeko Ba arasında bir tartışma var şu anda. Evet, Ba'nın yaptığı bu hareket Edin Dzeko'nun kaşında bir kanama meydana getirdi. Ba'yı yanına çağırıyor. Sırt numarasını kontrol etti. Kırmızı kart. 10 kişi Rams Başakşehir. Hüseyin Ba kırmızı kartı gördü. Şimdi Dzeko aldı topu. Dzeko ceza alanı. İkinci gol şansı. Gol pozisyonu. Deniz çıktı ikinci hamle. Deniz çizgi üzerinde. Topu kontrol etmeyi başardı. İlk yarının son saniyelerinde iyi bir fırsat daha yakalıyor Szymański ile Fenerbahçe. Oğuz. Szymański bıraktı. Oğuzhan şimdi Dzeko'ya, ceza alanı içinde. Dzeko gol pozisyonu. Oğuz istediği vuruşu yapamıyor. Becao ve Piontek. İlk hamle Becao'dan. Berat sağ kanada döndü. Kemen. Olivier Kemen. Sokuluyor içeriye doğru. Aradan dönüyor ceza alana doğru. Şut pozisyonu dokundu, gol. Piontek. Piontek 1-1. 1-1 oldu Piontek, 59. dakika. İki takımın golcüsü sahnede. Önce Dzeko, şimdi Piontek. Açısı daralmasına rağmen son dokunuşu yaptı. 1-1. 10 kişi oynayan Rams Başakşehir Fenerbahçe önünde beraberliği yakalıyor. İşte golün gelişimi. Tadic koştu, Tadic yerde. Lima ile birlikte hamlesi. Bir başka açı. Lucas Lima, Dušan Tadic arasında yaşananlar.
Tadic hızla taşıdı topu, getirdi. Ortaladı. Ceza alanı, bir kafa. Gol! En-Nesyri attı. En-Nesyri 2-1. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe tekrar öne geçiyor. 74. dakika. Büyük sevinç Fenerbahçe'de. İkinci yarıda oyuna girdi. Golünü attı. En-Nesyri. Dzeko Crespo. Hamza da katıldı mücadeleye. Opoku. Becao müdahale edemedi. Ceza alanı. Şut dışarıya. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon. Piontek. Piontek kaçırdı golü. 2-2'ye çok yaklaştı Piontek'le. Rams Başakşehir. Orta geliyor En-Nesyri. Bir kafa. En-Nesyri. En-Nesyri yine kafa golü. En-Nesyri 3-1. Maçın yıldızı oluyor En-Nesyri. Kaderini belirliyor maçın. 3-1 oldu. Fenerbahçe rahatlıyor bu golle. Piontek topu istedi. Piontek'e doğru. Piontek ceza alanı üzeri yerde kaldı. Piontek yerde, oyun sürüyor. Ayağa kalkamadı Krzysztof Piątek. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Fenerbahçe Rams Başakşehir'i 3-1 mağlup etti.